Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Bu bölümde iş hayatındaki 6 deha tipinden konuşacağız. Ama başlamadan önce tabii ki şunları düşünelim. Bu deha tiplerinden hangisi sensin? Acaba altısına da sahip olabilir misin? Belki, belki değil mi? Baştan söyleyeyim. Bir takım arkadaşına doğuştan gelen dehasıyla uyumlu bir iş verilirse o kişi hem çok verimli olur, hem üretken olur, hem yaptığı işten çok fazla keyif aldığı için ekibe de büyük bir enerji katar ve ekibine de işe de daha sadık olur. Ancak onlara dehalarıyla uyumlu olmayan bir iş verirsek işte o zaman aslında her şey kötü gitmeye başlayacak, değil mi? Çünkü mutlu olmayacaklar, kendilerini hissetmeyecekler, ekibe katkı sunamayacaklar ve tükenmişliğe, burnout'a doğru bir yolculuğun içerisinde kendilerini bulacaklar. Hani bir karikatür vardır, belki görmüşsünüzdür. İşte bütün hayvanları bir test yapıyorlar, zekalarını ölçmeye çalışıyorlar ve bir balığın ağaca çıkmasını istiyorlar. Sizce bir balık ağaca çıkabilir mi? Tabii ki çıkamıyor ve testi geçemiyor. Ne diyoruz sonra? Balığa aptal mı diyeceğiz? Yani zekası yok mu demeliyiz? Peki sen böyle hissediyor musun? Yani bir şeyler yapıyorsun ama bir şeyler seninle uyumlu değil. Sanki kendi potansiyelini, becerini gerçekleştiremiyorsun çünkü doğru pozisyonda, doğru tarafında değilsin işin gibi. Hissettiğin oluyor mu böyle? Ben bunu sıklıkla hissediyordum. Çünkü becerimi ve yetkinliğimin dışındaki bir yerde becerilerimi daha az kullanmamı isteyen işlerde ben çok sıkılıyordum. Çünkü o bana keyif vermiyordu, iyi hissettirmiyordu. Bir taraftan kendimi değersiz, yeteneksiz, beceriksiz hissediyordum. Çünkü benden ağaca çıkmamı bekliyorlardı. Ben oysa ağaca tırmanamıyordum. İş hayatındaki etkili bir liderin görevi, çalışan insanların deha tiplerini keşfetmelerini sağlamak ve onları güçlü yanlarını harekete geçirecek işlere yönlendirebilmek. Değil mi? Böyle tanımlayınca çok daha iyi hissettiriyor. Başlıktan da gördüğünüz gibi iş hayatında 6 tane deha tipi var. Çoğu insan bu 6 deha tipin 2 tanesinde çok başarılı oluyor. 2 tanesinde ortalama yeteneğe sahip oluyor. Kalan 2 tanesinde ise sinir bozucu ve oldukça yorucu buluyor. Bu bölüm boyunca düşünmenizi istiyorum. Sen acaba bu 6 deha tipinden hangilerini sinir bozucu ve yorucu olarak düşünüyorsun? Bu arada şunu söylemem lazım. Kimse ama kimse bu 6 deha tipinin hepsinde harika olamaz. Gelin şimdi bu 6 deha tipinin kısaltmalarıyla başlayalım. Nelermiş bunlar? Bir akrostiş var. İngilizce'de widget olarak kullanılan, aslında eklenti de diyebiliriz bilmiyorum ama telefonlarla çok kullanmaya başladık. Widget'lar çok fazla var değil mi? Hani bir uygulamanın öne çıkan bir şeyini alıyoruz, ana ekranımıza koyuyoruz gibi. Bu kısaltma için kullanılmış. Her harfinde bir açılımı var. Bu harflere yakından birlikte bakalım istiyorum. W yani widget'ın ilk harfi W ve bu wonder. Türkçe'ye ben merak olarak çevirdim. Tabii ki mucize olabilir ya da başka bir anlamda kullanıldığı çok fazla oluyor ama ben tabii ki de burası merak listesi ve merak olarak çevirmeyi tercih ettim.
Merak dehasına sahip olan kişi potansiyeli görür. İkinci harfimiz E, invention. Türkçe'ye ben bunu icat olarak çevirdim. Bu dehaya sahip olan kişi fikirleri görür. Üçüncü olan ise D harfiyle başlıyor. Discernment. Yani ayırt etme dehası, ayrım dehası olarak çevirdim. Fikirleri değerlendiriyor, iyi ile kötüyü ayırt edebiliyor. Dördüncüsü G harfiyle galvanizing. Türkçe'ye ben harekete geçirme olarak çevirdim. Canlandırıcı amigo da diyebiliriz hatta. Bu dehaya sahip olan kişi insanları fikirler üzerine harekete geçmeye teşvik eder. Beşincisi ise E harfiyle başlıyor. Enablement. Yani etkinleştirme diyebiliriz herhalde Türkçe'de. Bu dehaya sahip olan kişi insanların fikirleri hayata geçirmesine destek oluyor. Altıncısı T harfiyle olan ise tenacity. Azim olarak çevirmek gerçekten doğru oluyor bence. Çünkü bu dehaya sahip kişiler fikirleri bir an önce tamamlamaya zorlarlar. Oldukça azimlilerdir ve oldukça disiplinli kişilerdir. Yani aslında widget dediğimizde 6 tane şeyimiz varmış. Merak, icat, ayrım, harekete geçirme, etkinleştirme ve en sonuncusu neydi? Azim. Bunları biraz yakından tanımaya çalışalım, değil mi? Bunları nasıl değerlendireceğiz? Bende var mı yok mu nasıl anlayacağım? Bir taraftan meraklı insan farkındayım yani şu an dinlerken diyorsun ki ya ben bunların hepsine sahibim. 6'sı da bende var. Harika bir düşünce. Gerçekten ben de ilk gördüğümde böyle düşündüm ama ya meraklı insan olsa dükkan senin ama altısına da sahip olamıyorsun. Sadece 4 tanesi var, 2 tanesine çok iyisin, 2 tanesi ortalama ve 2 tanesine gerçekten kötüsün. Bunu kabul etmek çok rahatlatıcı. Gelin şimdi hangisine çok iyi olduğumuzu, hangisine de çok da iyi olmadığımızı keşfedelim birlikte. Widget'ın W'su neydi? Wonder'dı. Biz ne dedik? Merak dehası. Mucize anlamına da geliyor ama merak listesi olduğu için merak dediğimde bahsetmiştim. Merak dehası olan kişiler başkalarının göremediği, kaçırdığı fırsatları, fikirleri görme eğilimindeler. Örneğin bir YouTube ekibi düşünelim, bir içerik üretici ekibi düşünelim. Bu kişiler izlenme ve aslında etkileşim konusunda düşmeden dolayı, azalan trendten dolayı oldukça endişe duyuyorlar. Merak dehasına sahip olan birisi kanalın büyümesi, etkileşimin artması için rakiplerle iş yapma fırsatı görür. Ya da son dönemde fark ettiyseniz lüks markalar birbirleriyle farklı etkileşimler içerisine giriyorlar. Yeni ürünler çıkartıyorlar ya da birbirlerinin logolarını kullanarak birlikte bir collaboration yapıyorlar, değil mi? Bunu çok sık görüyoruz. Hatta bunu 2024'ün trendlerini Hande ile konuştuğumuzda yemekler için olduğunu söylemiştik. Mashup food'lar vardı. Yani birbirine karıştıran yemek çeşitleri görüyoruz. Pek çok marka bunu birlikte yapmaya da başladı. İlginçti bunlar. Yani aslında buna baktığımız zaman merak dehalarının işin başında olduğunu görüyoruz. Merak dehası dediğimiz zaman Belirli bir durumda daha büyük potansiyel görebilen ve yeni fırsatların orada onları beklediğini düşünen bir dehadan bahsediyoruz. Bu kişiler belirli durumlarda hep bir değişime ihtiyaç olduğunu, farklı bir şey yapmak gerektiğini düşünürler. Dolayısıyla neden işlerin daha iyi olamayacağına dair kendilerini sorgulamaktan alıkoyamazlar. Düşünmeye, fikirlere bayılırlar. O kadar severler ki harekete geçmektense çoktan yeni fikirleri keşfetmek için yola çıkmışlardır bile. Ve bakıyorum da gitmişler bile. Merak dehası, orada mısın? Şu an beni dinliyor musun? Yoksa yeni fikirlere doğru yelken açtın mı çoktan? Oho! Neyse. Biz baş başa devam edelim kalan 5 deha olarak. İkincisi invention'dı, yani icat dehasıydı. Bu dehaya sahip kişiler bu yeni fikirlerden, fırsatlardan yararlanmak için hızlıca plan hazırlama konusunda oldukça başarılılar. Örneğin YouTube örneğinde işte içerik üretmek isteyen bir grup içerisinde hani farklı rakiplerle olacak işbirliği konusunda zaten icat dehası çoktan nasıl bir video olacağına dair bir örnek senaryo hazırlamayı başlamıştır. İcat dehası orijinal, yeni ve çözümler yaratma konusunda gerçekten dehadırlar. İcat dehası olan kişiler oldukça yaratıcılardır ve yaratıcı işlerle gelişirler. Kendilerinin ya da başkanın tanımadığı işleri çözmek ve o ihtiyaçları gidermek için görünürde hiçbir yerden ortaya çıkmayacak fikirleri çoktan planlamaya başlamış olurlar. Bu onlar için bir cazibedir. Yani fikre doğru, o planlamaya doğru çekilirler. Bir kez fikir ortaya atılmaya görsün. Hemen onun nasıl olacağını, adımlarını, her şeyini planlamaya çoktan girişmişlerdir. Cem Yılmaz'ın yaptığı espri vardı ya işte hani kağıttan ev yapıyoruz. A hazır yapılmışı varmış gibi tam oradaki A hazırı var diyen kişiler bu icat dehaları. Merak dehası yeni fikirlere yelken açmışken icat dehası bir önceki fikrin ayakları yere tutması için çoktan planlamasını yapmıştır. Eğer şu an dikkatle dinlerseniz icat dehalarının klavye tıkırtılarını, o planları yazma hallerini duyabilirsiniz. Üçüncü deha türümüze geldik. Neydi bu? Discernment, yani ayrım dehası. Bir proje planı ortaya çıktıkça ayrım dehası eleştirel bir gözle o planın her yerini didiklemeye başlar. Kusurları belirler tek tek, başkanın gözden kaçırdığı ayrıntılara daha fazla bakar ve onları ortaya çıkartır. Bunlar içerisindeki olası riskleri görür. YouTube örneğinden yola devam edersek orada çıkabilecek bütün olasılıkları, riskleri önceden görür ve her şeyin çok daha etkili ve sorunsuz yürümesi için ince ayarlarla özel öneriler getirir. Şimdi böyle söyleyince ayrım dehası sanki pek istenmeyen, her şeyi eleştiren birisi gibi gözüküyor. Ama aslında iş hayatında ya da bir ekip içerisinde olmazsa olmaz birisi. Çünkü riskleri görebilecek, bunlara önlemler almak için hemen harekete geçecek birine ihtiyaç duyuyoruz. Eğer bunları fark edemezsek projemiz belki de hiç istediğimiz gibi olmayacak. Hem emeğimiz hem de gerçekten verdiğimiz oradaki manevi hisler, bizi gerçekten de yarı yolda bırakabilir, hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Fikirleri ve durumları sezgisel ve içgüdüsel olarak hızlıca değerlendirme eğiliminde oluyorlar. Bu yetenekleri sayesinde iş hayatında herkesin istediği, aradığı niteliklere sahip olarak gözüken kişilerden birisi oluyorlar. Burada aklıma gelen şey ise Ceza'nın şu şarkısı. Fark var. Seninle kötü arasında büyük bir
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var.
Ayrım dehası için iyi gidebilecek harika işle kötü gidebilecek her şeyin kötüye gidebileceği durum arasında büyük bir fark vardır. Bazen bunu diğer deha türleri bu kadar net göremeyebilir ancak ayrım dehası bunların hepsini sanki böyle bir büyüteçle bakar gibi fark edip tespit edebilir. Olası önlemleri de hızlıca alabildiği için de aslında müthiş bir katkıya sahip. Dördüncü deha türüne geldik. G harfi daha bölümün başında bahsettiğim gibi galvanizing'i ifade ediyor. Türkçe'ye canlandırma, harekete geçirme, bir nevi herkesi heyecanlandıran, teşvik eden, ilham veren olarak çevirebiliriz. Bu iş dehasını anlatırken hemen aklınıza gelenler olmuştur. Herkesin zorlandığı bir anda size güvenen, ilham veren, o zorlu anı aşacağınıza inanan ve sizi ve ekibi harekete geçiren, o motivasyonu veren kişi. Bir proje inceleme sonrası uygulamaya hazır hale geldiğinde harekete geçme dehası işte tam bu noktada devreye girer. Ekip üyelerini ve tüm herkesi bu proje için heyecanlandırır. Bir nevi gaza getirir. Bir nevi amigo çünkü kendisi. Harekete geçirme dehası doğru kişileri işe alan, doğru kişilere işi veren, onları motive eden ve işin hayata geçmesi için her şekilde onlara destek olan kişi. Başkalarını harekete geçirme, ilham verme, teşvik etme konusunda gerçekten muazzam bir yeteneğe sahip. Bu kişiler herhangi bir projeye büyük bir enerji, büyük bir coşku getirirler. O yüzden aslında herkes ortama girdiği anda onlara doğru çekilir. Bazen bir proje içerisinde kendinizi kötü hissettiğiniz, artık bunun bir yere gitmediğini düşündüğünüz noktalarda harekete geçirme dehası olan kişi geldiği noktada sizi öyle bir motive eder ki siz bir anda daha önce göremediğiniz noktaları görmeye başlar ve hızlıca o işe tekrar da inanıp yükselerek, motive olarak, arzulayarak, heyecanla onun tekrar peşinde koşmaya başlayabilirsiniz. Evet, burada da bir espri yapmak istedim. Her dehada bir espri yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki benim esprilerim biraz kötü. <laughs> Yani ama burada biraz ciddiyet diyorum. Çünkü harekete geçirme dehası gerçekten çok çok ciddi bir insan değil. Ama ben biraz olmak istedim. Çünkü sen çok değerlisin, harikasın, yaptığın işlerde muazzamsın, iyi ki varsın, her halinde harikasın ve hayatındaki herkese ışık tutuyorsun. Bunu bugün duyman gerekiyordu. Kıps. Beşinci ise enablement'tı. Yani etkinleştirme. Şimdi etkinleştirme Türkçe'de biraz böyle zor bir kavram gibi ama anlıyoruz değil mi aslında bir şeyi hayata geçiren, harekete geçiren, etkinleştiren, onun olmasını sağlayan kişi diyebiliriz. Ekip işe koyulduğunda etkinleştirme dehası ekibi ve işi ileriye taşımada büyük bir role sahip. Dar boğazları, zorlanılan noktaları Belki de aslında hiçbir yere gitmeyecek o çıkmazları fark etmede, ekibin rotasını doğru noktaya kırmada, yardım etmede ve ekibin ivmesini sürdürme konusunda oldukça etkilidir. Bu deha cesaretlendirme ve destek olma konusunda gerçekten muazzamdır. Bir noktada tıkandıysanız, desteğe ihtiyacınız varsa o noktada etkinleştirme dehasını bulmalısınız. O kişi size sonsuz destek sunacaktır ve bu desteği de gerçekten de sizi iyi hissettirecek olan bir destektir.
Avengers!
Ah, tüylerim diken diken oldu. Muhteşem bir sahne değil miydi? Wow. Geldik sonuncusuna, altıncısı Tenacity, yani azim dehası. Bu dehalar zorlu bir görev karşısında canlanır, adeta büyür. Bir anda beklediğinizden, gördüğünüzden çok daha heybetli bir hale gelirler. Zorluklar onlar için yeni heyecanlar, maceralar demek. Etkinleştirme dehası bir ekibin kendi kendine yapması, onların yavaş da olsa yol alması için gözlemler yaparken azim dehası hemen olayın ortasına kendisini atar ve bir an önce bitmesi için en etkili şekilde yolları bulur ve kendisi gerekirse tek başına onu tamamlar. Eksik kalan yerleri tamamlamada ve onları mükemmel hale getirme konusunda gerçekten çok etkilidirler. Bir sonuç elde etmek, projeyi kapatmak konusunda oldukça hevesli ve gönüllü olmaya da niyetlidirler. Azim dehası olan kişiler bir projede en iyi sonucu almak için ellerinden gelen her şeyi ve daha fazlasını yaparlar. Eğer The Big Bang Theory izlediyseniz oradaki Sheldon Cooper tam bir azim dehası. Yani onun dehaları bambaşka ama bir taraftan azim dehası. Çünkü kendisi bir ekip olarak birlikte çalışsa bile o ekibi bile rakip olarak görüp onları da geçmeye çalışıyor. Gerçekten her şeyi tek başına yapıp en iyisini yapabileceğini düşünen bir kişi. Tamamen azim dehaları öyle değil ama aslında azim dehası için iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Bu widget, yani aslında saydığım 6 tane deha bir ekipte olmasını isteyeceğiniz kişileri temsil ediyor. Bir ekipte bunlardan birisi eksikse o ekipteki bazı şeyler tam olarak yerine getirilemeyebilir. Ya da ekipteki herkes aynı deha türüne sahipse o zaman aslında pek çok şey ilerlemeyebilir. Birçok sorun çıkabilir ve bir anda birilerinin çok kendini iyi hissettiği ortamda diğer kişiler kendilerini iyi hissetmeyebilirler. Çünkü aynı deha tiplerinde olmak ya da tamamen farklı deha tiplerinde olsak da eksik kalanlar olması bu tür sorunlar çıkartabilir. Yani bir kişi eğer kendisini işinde iyi hissetmiyorsa, artık üretken olmadığını, bir şey yerine getiremediğini, başaramadığını düşünüyorsa ve gittikçe daha mutsuz hissediyorsa, daha depresifse kendi deha türüyle eşleşen bir iş yapmıyor olabilir. Bu yüzden eğer bir liderseniz ekibinizdeki deha türlerini keşfetmek bence oldukça önemli. Ama Çağrı ben ekibin bir parçasıyım diyorsanız bence ekip arkadaşlarınızı tanımak, hatta liderinizin hangi deha tipine sahip olduğunu bilmek de çok önemli. Çünkü birlikte çalışıyorsunuz ve eğer arkadaşlarınızın deha türlerini, kendi deha türünüzü bilirseniz bir işi yaparken kimden nasıl destek alabileceğinizi çok daha iyi anlayabilirsiniz.
İnsanlara da sizi nasıl daha etkili kullanacaklarını gösterebilirsiniz. Çünkü düşünsenize, herkesin azim dehası olduğu bir ekipte yeni fikirleri kim bulacak? Ya da birlikte işbirliği yaparken keyfi nasıl alacaksınız? Çünkü herkes kendisi yapmaya çalışacak. Ve aslında burada hem az yenilik olduğunu ya da yeniliklerin neredeyse hiç olmadığını fark edeceksiniz ve hep aynı işin aynı şekilde yapıldığını, yeniliklerin pek de etkili olmadığını fark edeceksiniz. Çünkü azim dehası için bir işi en iyi şekilde yapmak, onu en hızlı şekilde yapmak. O zamandan beri bilinen bir yol varsa neden yolumuzu değiştirelim ki? Değil mi? Kendi dehanızı bilmek, yeteneklerinizi ve hayal kırıklıklarınızı fark etmek oldukça önemli. Yani hayal kırıklığı derken bu deha türlerinden hani en başta sormuştum ya, hangi iki tanesi sizin için sinir bozucu ve yorucuydu? Onlara hayal kırıklıkları diyebiliriz. Çünkü o deha işlerinde olduğunuz zaman kendinizi pek iyi hissetmeyeceksiniz. Bunları bilmek çok önemli. Bunun için bir harita gibi bir şey hazırlayabiliriz. Bir defter alın. Defteri 3 sütuna bölün. Birinci sütuna kendinizi, eğer ekip arkadaşlarınız varsa onların hepsinin adını yazın. İkinci sütuna deha türlerinde ise sizin ve ekipteki arkadaşlarınız hangi deha türlerine daha yatkın olduklarını yazın ve hayal kırıklığı tarafına da hangi deha türlerine yatkın olmadıklarını, hangilerini sinir bozucu bulduklarını, pek de içerisinde kendilerinde öyle hissetmedikleri noktaları bulun. Yani ben şimdi baktığım zaman kendime azim tarafında zorlanıyorum. Azim dehası konusunda zorlanabiliyorum. Ama gerçekten merak dehası konusunda çok iyiyim. Ben yeni fikirler üretmeyi heyecanla karşılayan birisiyim. Dolayısıyla benim için mesela güçlü olan deha bu tarafta olabilir. Hayal kırıklığında ise azim dehasını yazabiliriz. Bu deha türlerini tekrardan ifade edeyim, yazarken size kolay olsun. Merak, icat, ayrım dehası, harekete geçirme dehası, etkinleştirme dehası ve azim dehası. Bunları bence bir listeleyin, düşünün. Siz hangilerine aitsiniz? Ekip arkadaşlarınız nasıl? Yöneticiniz, lideriniz acaba hangi dehada? Dehalarıyla uyumlu işler yapmayan ve gittikçe tükenmişliğe, burnout'a doğru giden kişileri fark edin. Onların yanına bir yıldız koymak isteyebilirsiniz. Bu farkındalık projelerde, işlerde bir şeyi farklı yapmak ya da görev değişikliklerine, rol değişikliklerine gitmeniz için iyi olacaktır. Bir de ekip içerisindeki deha boşluklarını fark edin. Demiştim ya, bazı dehalar olmayabilir. Acaba hangi dehalarda eksiklik var? Bazen projeler hayata geçerken bu deha türlerindeki eksiklikleri fark edip farklı departmanlarda kişileri davet ederek bir nevi agile bir grup, yani çevik bir grup oluşturup onları dahil etmek işinizi kolaylaştıracaktır. Çünkü bir ekipte bu 6 deha türünden insanlar varsa işler çok daha hızlı, daha rahat ve daha güvenilir ve daha iyi sonuçlar alarak geçiyor. Ve siz de çok daha keyifli, eğlenceli, işinizi daha fazla severek yaptığınızı fark ediyorsunuz. Eğer bu dehaları tam ben fark edemedim, emin olamadım diyorsanız arkadaşlarınıza sorabileceğiniz bazı sorular var. Bence bu soruları kendinize de sorun. Projenin hangi aşamasında kendinizi en canlı hissediyorsunuz? Böyle heyecanlı, keyifli var. Gerçekten orada olduğunuzda dünya sizin için bir anda duruyor ve sadece her şey ondan ibaret oluyor.
Projenin 3 aşaması var. Birinci aşaması fikir oluşturma, ikinci aşaması etkinleştirme, üçüncü aşaması uygulama aşaması. Bunun aşamaların hangisinde olmak sizi gerçekten de daha canlı hissettiriyor? Eğer fikir aşamasında kendinizi çok daha iyi hissediyorsanız, daha önceki projeleri de düşünün, başarılı olduğunuz, kendinizi iyi hissettiğiniz, ait hissettiğiniz ve gerçekten de potansiyelinizi gerçekleştirdiğinizi düşündüğünüz bir projeyi düşünün. Onun fikir aşamasında kendinizi çok iyi hissediyorsanız büyük ihtimalle siz merak ve icat dehasına uygunsunuz. Eğer etkinleştirme tarafında heyecan duyuyorsanız siz ayrım dehası ve galvanizing yani harekete geçirme dehasında çok iyisiniz demek. Eğer üçüncüsü sizi heyecanlandırdıysa siz etkinleştirme ve azim dehalarında daha iyi hissediyorsunuz. Yani sizin deha özellikleriniz bunlar. Bu üç aşamadan kendinizi en kötü hissettiğiniz ise sizin hayal kırıklığı dediğim o listede hayal kırıklığı olarak yazacağınız noktadaki deha türlerini ifade ediyor. Çünkü biliyoruz ki herkes bir projeyi başlatamaz, herkes bir projeyi bitiremez. Genelde başlattığı projeyi bitirebilen insanlar çok nadirdir, etkili disiplinlere sahiplerdir ve doğru destekleri alan kişiler olur. O yüzden hangi aşamada kendinizi iyi hissediyorsunuz? Fikir aşamasında, etkinleştirmede, uygulamada. Eğer bir kişi kendi dehasıyla uyumlu bir işte ise sadece daha üretken olmakla kalmaz. Aynı zamanda yaptıkları işi sever, ekibe sadık kalır ve orada gerçekten de çiçek açar. Ancak kişi dehasıyla uyumlu bir işte değilse tükenmeye doğru hızla bir yol alır ve orada aslında bütün çiçekleri patır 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 dökülmeye başlar. Bir lider olarak ya da bence bir çalışan olarak hem kendi dehanı hem de etrafındaki insanların dehalarını keşfedecekleri alanlar açmak oldukça önemli. Çünkü birlikte olduğunuz zaman anlamlı bir iş yaparken keyif almak, birbirini desteklemek, enerjini yükseltmek, yeri geldiği zaman doğru destekleri alabilmek, projeyi daha üst seviyeye çıkartıp birlikte bundan mutlu olmak çok çok daha iyi hissettiren bir şey. Çünkü zaten hayat çok zor. Zaten hayat çok zor. Bir de farkında değilmişiz gibi yapıyoruz ama ya birileri kendini kötü hissettiğinde bunu ne kadar göstermemeye çalışırsa çalışsın enerjisi etrafa yayılmaya başlıyor. Yani benim ekip arkadaşım kendini kötü hissediyorsa, uyumlu olduğunu düşünmediği bir işteyse, dehasından uyumsuz bir noktadaysa o mutsuz olacak. Onun mutsuzluğu beni de mutsuz edecek, benim mutsuzluğum arkadaşım edecek, o onu edecek. Sonra zaten mutsuzlar çetesi olarak etrafta her yere karamsarlık yaymaya başlayacağız. Dolayısıyla etrafımızda bunu fark etmek, iş hayatındaki bu deha tiplerini yakından görmek, kendimizi bu noktada nerede olduğumuzu fark edip ekibimizi doğru analiz edebilirsek bu konuda işte fark yaratıp bu sefer neşeyi, keyfi, heyecanı yayma şansına sahip olabiliyoruz. Bölümün başına ne demiştim? Kimse bu 6 deha tipine sahip değil. Bu deha tiplerini düşünerek kendini ve ekibinle ilgili o sana daha önce bahsettiğim yöntemi 3 sütuna ayırarak yap. Kendine hangi deha türleri hayal kırıklığında, hangileri yetenek halinde, gerçekten sensin o, hangileri gerçekten de ortalamadasın ve ekibindeki kişiler dehalarıyla uyumlu mu değil mi? Senin liderin, yöneticin dehasıyla uyumlu bir işte mi değil mi? Bunlara da göz at.
Bu bölümde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim meraklı insanlar. Sorularınız muhakkak vardır. Onları lütfen bana Küpeli Çağrı hesabından paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Bölümü paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi, iş hayatındaki arkadaşlarınıza maille atmayı da unutmayın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Merakla kalın. Honda'nın en sevilen hibrit SUV modellerinden biri olan HR-V eHEV'in makyajlı versiyonunun sunduğu merak listesini dinlediniz.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?